Hepinize merhabalar Formula bir severler. Yeni bir Formula bir iki bin yirmi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda pist rehberleri serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu videoda Bahreyn pistinde hangi viraja hangi viteste girmemiz gerektiğini, nerelerde frenlememiz gerektiğini, hangi körblerden kaçınmamız gerektiğini, hangilerini kullanabileceğimizi, e, görmeye çalışacağız. Ve bu video sonrasında bu pisti, e, yarış çizgileri olmadan ve asistleri minimum kullanarak, e, sizler de, e, yarışabileceksiniz diye ümit ediyorum. Ve şimdi lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde turumuza başlayalım. Evet, turumuza başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi son virajdan alacağız. Bu çünkü, e, uzun düzlük boyunca bize zaman kazandırabilecek. Dolayısıyla ideal yarış çizgisiyle değil, e, düzlükte daha iyi hız taşıyabileceğimiz bir, e, çizgiyle geliyoruz. Ardından güzel bir şekilde hızlanarak turumuza başlıyoruz. Uzun düzlüklerin olduğu, aynı zamanda da, e, downforce'umuzun önemli olduğu bir pist burası. E, dolayısıyla, e, hem motor gücü hem de iyi bir aerodinamik paket gerektiren bir pist. Ve bildiğiniz gibi, e, bu sene burada yapılan ikinci yarışı Sergio Perez kazanmıştı. O yüzden şu anda onun arabasındayız ve ilk viraja yaklaştık. İlk viraja çok büyük bir hızla geleceğiz. Yaklaşık üç yüz yirmi üç yüz otuz kilometre hızda olacağız. Dolayısıyla çok büyük bir frenleme var ve çok keskin bir viraj önümüzde. E, bu viraj için frenleme noktamız şu an yanında durduğumuz körblerin başlangıcı. Körbler başlarken maksimum freni uygulayacağız. sekizinci vitesten, e, birinci vitese kadar düşeceğiz. Eğer ki, e, birinci viteste rahat değilseniz ikinci vitesi de kullanabilirsiniz. Geç döneceğiz fakat olabildiğince aracımızı dışarıya yakın tutmaya çalışacağız. Çok fazla, e, sola doğru savrulursak bir sonraki viraj için, e, birazcık, e, dezavantajlı bir çizgide olmuş olacağız. Dolayısıyla, e, aracımızın çok fazla dışarıya açılmasına izin vermeyeceğiz. Ardından hızlı bir şekilde vitesleri yükselteceğiz. Çünkü hem dönüp hem de hızlanmaya, e, başlayacağız ve, e, böyle durumlarda aracın arkadan kayması çok kolay böyle güçlü araçlar kullandığınızda. Ardından, e, burada sol tarafta gördüğünüz körbleri kullanmaktan mümkün olduğunca kaçınmalısınız. Çünkü, e, aracı çok kolay bir şekilde spin attıracak körbler bunlar. Eğer ki üstünden geçmek durumunda kaldıysanız da kesinlikle tam gazı uygulamayın. Ardından, e, bu virajlardan kurtulduktan sonra tam gazı veriyoruz ve ikinci D R S düzlüğündeyiz. Tekrar D R S'mizi açtık. Bir sonraki virajımıza geldik. Bu viraj, e, oldukça zorlu bir viraj. E, çok keskin gözükmese de, e, negatif, e, kamberli bir viraj olduğu için aracımız sürekli olarak dışarı savrulma eğiliminde oluyor. Frenleme noktamız şu an yanında bulunduğumuz asfalt parçacık. Bu koyu asfaltın, e, yanına geldiğimiz anda gördüğünüz gibi yüz metre tabelasına bile gelmedik henüz. Frenlemeye başlayacağız ve aracımızı birazcık dışarı doğru açmaya, e, gayret edeceğiz ki bu bize daha geniş bir çizgiyle dönme fırsatı verecek. Ardından Kendimizi e, rahat hissettiğimiz anda içeriye doğru dönmeye başlayacağız. E, burada aracın dışarıya çok fazla savrulmaması çok önemli. Çünkü söylediğim gibi bu negatif kamber aracımıza e, spin attıracaktır. Olabildiğince sakin olacağız. Üçüncü viteste döneceğiz bu virajı ve bir kez daha hızlı bir şekilde birkaç vites yükselttikten sonra e, yolumuza devam edeceğiz. Şimdi e, pistin teknik bölgesine yaklaşıyoruz. E, burada bir S viraj olacak. Öncelikle e, pist hafif sola, ardından sağa ve sonra tekrar sola kıvrılacak. E, buraya altıncı viteste geleceğiz. altıncı veya beşinci viteste geleceğiz. Ancak e, bu virajları dönmemiz gereken vites beşinci vites olacak. Burada mümkün olduğunca körbleri kullanacağız. Ardından çok az frene dokunacağız. Eğer altıncı vitesteysek beşinci vitese düşeceğiz. E, aracın motorunu oldukça bağırtacağız burada. E, ama yapacak bir şey yok. E, motor frenini kullanarak aracımızın önden kayma yaşamasını engellemeye çalışacağız. Ardından olabilen en kısa şekilde tam gaza oturmaya çalışacağız ve bu son kısmını tam gazla dönmeye çalışacağız. Ardından hızlı bir şekilde bir kez daha pistin dış kısmına doğru çıkacağız çünkü bir sonraki viraj sağa doğru dönüş. E, bu viraj içinde frenleme noktamız körbler başladıktan yaklaşık e, birkaç milisaniye sonra, bunu tam olarak e, görebileceğimiz bir e, fren noktası yok. Dolayısıyla biraz içgüdüsel, körbler başladıktan biraz sonra frenlemeye başlayacağız. E, burada da ikinci vitese kadar düşeceğiz. Burada birinci vitesi kullanmayı sevmiyorum. Yokuş yukarı bir hızlanma yapacağımız için e, aracı çok kolay bir şekilde patinaja bırakabiliyor birinci vites. Ardından hızlı bir şekilde e, birkaç vites yükselteceğiz ve yokuş yukarı traction sağlamaya çalışacağız. Şimdi pistin en zor frenleme noktasına geliyoruz. E, sola doğru hem döneceğiz hem de frenleyeceğiz. Bunun için e, en düz çizgide frenleyebilmek için aracımızı olabildiğince pistin dışına çıkartacağız. Ardından şu anda önünde, önümüzde görünen beyaz çizgiye geldiğimizde aracımızın burnunu içeriye doğru çevirmeye başlayacağız ve çizgi kaybolduğunda frenlemeye başlayacağız. Fakat frenlememizi maksimum fren şeklinde değil, e, yarım fren şeklinde yapacağız ve aracımıza hem yön vereceğiz hem de e, yavaşlatmaya çalışacağız. Tekrar ikinci vitese kadar düşeceğiz. E, birinci vites de kullanılabilir ama ben burada birinci vitesi kullanmayı pek tercih etmiyorum. Ardından zorlu bir traction ve e, traction esnasında aynı zamanda D R S'mizi de açmayı unutmayacağız. Ve ardından e, şu anda üçüncü D R S düzlüğünde ilerliyoruz. Bir sonraki virajımız artık e, ikinci sektörün sonuna geldik. E, yüz metre tabelasını geçtikten sonra elli metre tabelasına gelmeden fren yapacağız. Yani bu iki tabelanın arasını fren bölgesi olarak düşüneceğiz ve e, bunu yapabilmek için birazcık aracımızı körblerin dışına çıkartacağız. Bu bize bir sonraki viraj için daha güzel bir çizgiyi sağlayacak ve gördüğünüz gibi yüz metre tabelasını geride bıraktıktan sonra frenliyoruz ve e, yedinci vitesten dördüncü vitese düşeceğiz. Burada dördüncü vites e, en verimli vites diyebilirim. elli metre tabelası kaybolduğu anda yavaş yavaş dönmeye başlayacağız. Şu anda biraz uzak gözükse de e, yarış hızında gittiğimizde e, aslında çok kolay bir şekilde oraya geleceğimizi göreceksiniz. Dolayısıyla elli metre tabelasını geçtiğimiz anda yavaş yavaş dönmeye başlayacağız.
Fakat içerideki körblerden kaçınmalıyız. E, çünkü çok hızlı bir, e, şekilde döndüğümüz için, e, lastiklerimizin dengesini bozacak ve bize, e, maalesef traction kaybettirecek. Aynı şekilde dışarıdaki körbler de, e, mutlaka ve mutlaka kaçınmamız gereken körbler. En azından yarım saniye kaybedebilirsiniz eğer o körplere dokunursanız. Ardından hızlı bir şekilde, e, önce pistin dışına, ardından pistin sağ tarafına doğru geleceğiz. Buradaki körbler de çok tehlikeli. Asla kullanmanızı tavsiye etmeyeceğim körbler. Bir sonraki virajımıza geldik. Burada, e, fren noktamız, e, pistin sağ tarafında gördüğünüz turuncu, e, boyalı, e, bariyerler. Bu bariyerlere gelmeden, daha doğrusu bu bariyerler ekrandan kaybolmadan hemen önce frenlemeye başlayacağız. Ancak biraz önce yaptığımız gibi maksimum freni vermeyeceğiz. yüzde seksen civarında bir frenle öncelikle düz gideceğiz. Ardından çok fazla da açılmasına izin vermeden, e, tekrar içeriye doğru döneceğiz. Buradaki körbleri kullanabiliriz. Ardından pistin dışına doğru aracımızı açacağız ve dördüncü viteste o virajı tamamladıktan sonra şimdi bir kez daha son viraja geldik. Son viraj için fren noktamız bir kez daha körbler. Körbler başlarken frenliyoruz. Ee, biraz önce uyguladığımız taktiği uyguluyoruz. Körblerin biraz dışına çıkartıyoruz aracımızı. Bu bize, e, daha temiz bir çizgi veriyor ve, e, üçüncü veya dördüncü vites ikisiyle de dönebilirsiniz bu virajı. Hangisiyle daha rahat hissederseniz. Ardından, e, düzgün bir şekilde hızlanıyoruz. D R S'mizi açıyoruz ve Bahreyn Grand Prix pistini bu şekilde tamamlıyoruz. E, sürmeyi de, gerçek hayattaki yarışları izlemeyi de sevdiğim bir pist burası. E, umarım bu video sizler için, e, faydalı olmuştur. Şimdi biraz önce anlattıklarımızı, e, normal hızda bir turda, e, piste yansıtmaya çalışalım ve, e, ardından bu videoyu kapatalım. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.